Dağlarında kar boranı, yiğit dolu her bir yanı. Dağlarında kar boranı, yiğit dolu her bir yanı. Gözleri yaşlı anamı, dağlar köyümü özledim. Gözleri yaşlı anamı, dağlar sılamı özledim. Ana yurdum, baba yurdum.
Evet değerli izleyenler, şu anda kışlık sucuk mahsuliyetlerimizi, hasılatlarımızı yaptık. Ve şu anda öyle bir güzel yere serdik ki kurumaya bıraktık inşallah. Evet, pestiller hazır. Şu anda kış yiyeceklerimizi hazırlıyoruz değerli izleyenler. Evet. Sucuklarımız öyle bir güzel bir yerde kurumakta ki.
Dağlar, ovalar, yaylalar, sılamda sevdiğim ağlar.
Sucuk bastık, pestil, yemek arzu eden arkadaşlar Kahramanmaraş Hacı'nın Oğlu köyü Aşık Mevlüt'ün misafiri olabilir.
Dağlar köyümü özledim, eller alıp kara bağlar, dağlar sılamı özledim. Ana yurdum, baba yurdum, bin kere.